Sigortacı Gazetesi YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Yönetim ve Gelişim Danışmanı Ali Aktuğ. Bugünkü konu başlığımızda kendisinin yakın zamanda çıkartmış olduğu Sigortalar adlı isimli kitap. Merhabalar Ali Bey.
Merhaba.
Ee, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz, iyi gözüküyorsunuz.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler de çok şıksınız. Dilerseniz başlayalım.
Tabii memnuniyetle.
Kitabın ismiyle başlamak istiyorum sorularıma. Kitabınızın ismini neden Sigortalar Attı şeklinde seçtiniz?
Tabii biraz ironi kattım. Biraz da rahmetli annem sayesinde oldu. Bir kere sigortacı olmaya karar verdikten sonra ilk iş deneyimim başka bir sektördeydi, inşaat sektöründeydi. Sigortacılığa karar vermeyeden sonra anneme söyledim. O da bana çok kızdı. Ya dedi, e, sigortacı olunur mu? Rahmetli baban duysa çok üzülürdü vesaire. Neyse sonra da ben annemi dinlemeden sigortacı oldum. Çok da memnunum. Sonra annemin komşularına kendisi söylediğinde, oğlum sigortacı oldu dediğinde çok sevindiler. Çünkü o zaman böyle sahiden otomatik sigortalar yoktu apartman dairelerinde. Normal yuvarlak sigortalar vardı. Onlar da hep atardı böyle. E iyi demişler, bizim sigortaları attığında kendisi gelir bunları tamir eder demişler. İlk başta şaka yapıyorlar zannettim ama doğru söylemişler. Ben de onları hatırlayarak sigortacı da oldum. Bu kitabın adını böyle koydum.
Peki kitabınızın çıkış noktası nedir? Yani bu kitabı yazmaya neden karar verdiniz?
Ona da biraz espri katayım. Demin sizle sohbet ederken söylemiştim, tekrar belirteyim. Bir kere benim bir sağlık sigorta ilgili bir kitabım var aslında. Yarım kaldı. Hep bir kitap yazma hevesim vardı. Daha sonra geçen sene çıkarttığım ayrı bir kitap var. Benden gidenler, bana gelenler diye. Kızım bana, baba hayatını da yaz. Ben senin iş hayatı ilgili hiçbir şey bilmiyorum dedi. Biraz onun teşviki oldu. Fakat benim hayatım o kadar ilginç değil aslında. Ama sonra bir baktım ki sahiden ilginç olaylar var, yenilikler var. O yenilikleri de yazarak, içine de sigortacılıkla ilgili bazı üstadların da yazılarını katarak ve onları bağlayarak bir kitap çıkartmaya karar verdim. Kitap çıkartmak aslında kolay gibi gözüküyor ama zor. Özellikle yazıların arasındaki bağlaçlar çok zor. Biraz da ileride yaşlanıyoruz yavaş yavaş, bir Alzheimer olurum falan, kendi hayatımı kütüphaneden kitabı alarak okuyayım dedim. Şaka bir tarafa, aslında genç nesil sigortacılara da bir rehber olsun diye çıkarttım. Ve kimse kitap yazmıyor, bir örnek olsun diye çıkarttım. Nedeni buydu.
Ee, kitapta tecrübelerinizi ve yaşanmışlıklarınızı tüm samimiyetinizle anlatıyorsunuz. Peki bu kitabı okuyacaklar sayfalarında başka nelerle karşılaşacaklar?
Aslında biraz derin okurlarsa kendilerini bulacaklar. Çünkü biz sigortacılar sahiden bana göre kutsal bir iş yapıyoruz. İnsanların sahiden Olası kötü günleri için önlemler alan bir sektör bu. Kendilerini bulacaklar bir. İkincisi, bunu sadece benim iş hayatımla ilgili, sigortacılıkla ilgili bir kitap olarak düşünmeyip biraz da eğitim kitabı olarak almaları lazım. Gençlere uygun olarak şimdi bir e-kitap da çıktı yeni, aynı isimle. Onu da edinebilirler. İlla bir kitapçıya gitmelerine gerek yok. E, okuyup hem kendilerini bulup hem de e, eğitim alacakları bir eser olarak düşünüyorum bu kitabı.
Eminim ki kitabınızda birçok ilginç hikaye vardır ama sektörde yaşadığınız, asla unutamıyorum dediğiniz bir anınız var mı?
Var tabii. Ben çok anım var. Çoğunu buraya yazmadım, yazamadım haliyle. Bazı anılar kendimizde kalıyor. Bazıları etik değerlere saygıdan koymadık ama komik olaylar da oldu. Belki bu kitabı iki sene sonra sigortalar attı yazamadıklarım diye yazacağım bir kitap haline de getirebilirim ama bir tanesi şimdi aklıma geldi. O zamanki adıyla Halk Yaşam Sigorta'da uzman olarak ben göreve başladım. Bir on beş on altı kişiyle beraber Management Trainee'de. Tam genel müdür yardımcımın önünde oturuyordum ve önümde bir uzman Ali Aktuğ yazan pirinçten bir tabela vardı. Departmanın girişinin üç metre ötesinde benim masam vardı ve her gelen bana geliyordu. Hatta bazı zor olaylarda asistan arkadaşlar müdür beye gidin diyorlardı. Yok, ben uzmana gideceğim, o daha iyi biliyor diyordu. Halbuki biz de fazla bir şey bilmiyorduk yani. Bir tane güneyden bir çiftçi gibi bir adam geldi. Elinde bir yığın zarf. Bu zarfların içinde bizim ihtarname mektuplarımız var. Biz hayat sigortalıcılığında e, poliçe primlerini ödemeyenlere belli periyotlarla ihtarname çekerdik. Parasını ödemediği zaman da, primini ödemediği zaman da iptal ederdik. Hala da öyle biliyorsunuz sigortacılık. Ama e, bu adamcağızda bir ona yakın mektup var. Bana geldi. Dedi ki oğlum işte böyle böyle bana mektuplar geliyor. Bunlar nedir dedi. Ben de baktım. Kişinin on tane poliçesi var ve defalarca biz ihtarname çekmişiz. iki üç tanesi iptal olmuş. Dedim ki amcası yani senin işte on tane poliçen var. Bu poliçenin primlerini ödemediğin için poliçeler iptal olmuş. Bir kısmını devam ediyor, onları öde dedim. Ben öyle bir poliçe almadım dedi. Olur mu dedim canım işte almışsın bak bu kişi sen değil misin? O zaman mail adresi yok, telefon yok ama adres tutuyor, isim soyad tutuyor. T C kimlik de yok. Evet bu benim dedi. Dedim almışsın. Almadım. Aa evet evet dedi. Ya demek ki dedi o imzaları ben ondan atmışım dedi. Ne imzası dedim. Vallahi oğlum dedi laf aramızda ben dedi işte haftada bir pavyona giderim. Pavyonda bana bu takım şeyler imza attılar. İşte elli lira aldılar bunu bize verdiler dedi. Şimdi bu bir anı fakat kötü bir anı aslında. <laughs> Sigortacılık bir ara öyleydi.
E ben de şaşırdım, pavyon nasıl oluyor falan diye. Sahiden öyle o satışlar olmuş, poliçeler yapılmış. Yani aslında genç arkadaşların da nereden nereye, şimdi B E S var, ne kadar düzenli, regülasyon gayet iyi. Ama hayat sigortacılığı nasıl satılmış ve şimdi nasıl satılıyor, onları bir öğrenmeleri lazım. Bu kitapta onu yazmadım ama bunu da işte özel olarak size söylemiş olayım.
Peki bir sigortacı olarak iyi ki ve keşke dediğiniz anlar var mı? Bu anlardan ne dersler çıkarttınız?
İki tane iyi kim var. Biri çok büyük bir iyi ki. İyi ki sigortacı oldum. İyi ki sigortacı oldum. Sigortacılık sahiden bir dört beş sene yapıldıktan sonra salgın hastalık gibi size yapışıyor ve bırakamıyorsunuz. Bir kere bırakmaya çalıştım, olmadı. Yıllar evvel tekrar sektöre geri döndüm. İkincisi, iyi ki inovasyonda, yeniliklerde üstlerime onları üzmeden, kırmadan, saygısızlık yapmadan itiraz ederek yenilikleri yaptım. Bunu da kitaplarda yazdım. İşte ilk kredi kartıyla satışlar ya da internet yokken dial-up'la hastanelere provizyon verme sistemleri, işte online satışlar falan vesaire. Aslında daktiloyla da poliçe kestim ben. Şimdi online poliçelerin, hatta self insurance'ı, kendi kendine poliçe yapmayı bile eğitimlerini veriyorum. Yani aslında geniş bir yelpazede iyi kilerim var. Keşkelerim, keşke bir otuz yılım daha olsa. Bu inovasyonlara devam edebilsem. Yavaş yavaş yaş alıyoruz. Yaşlanıyorum demiyorum, yaş alıyoruz ama daha sektörde yapılması gereken çok işler olduğunu biliyorum. Hem Türkiye'de hem dünyada.
Peki son olarak bu kitabı okuyacaklara bir mesajınız var mıdır?
Bir kere kitabı okusunlar, mesajım o. <laughs> Ee, dediğim gibi değişik platformlarda hem online satılıyor, hem kitap evlerinde satılıyor, hem de e-kitap olarak devreye girdi. Belki ileride sesli kitap yaparız. Bir kere okusunlar. Okuduktan sonra benim öğrenciler de var. TİSEV'de de öğretim görevlisiyim. Onlara da söylüyorum ya, bu genç yaşlarınızda yazmaya başlayın. Her şey unutuluyor. Yani bu kitabı yazdık ama o kadar çok yazılmadık işler var ya, onları kendilerinde bir takım çıkarımlar elde etsinler. Yapılan hataları da yazdım ben kitapta. Her şeyde başarı değil.
Doğru.
Ee, mühim olan ikinci ya da üçüncü defa aynı hatayı yapmamak. Dolayısıyla kitabı okusunlar ve ders kitabı olarak notlarını alsınlar ki alanlar var. Ara sıra buluşuyoruz öğrencilerle. Bakıyorum kitabın içi notlarla dolu. Özel sorular soruyorlar. Bu nasıl oldu, bunu nasıl yapabiliriz diye. İlgi duymaları yeterli. Son sözüm bu olsun isterseniz.
Katıldığınız için teşekkür ederiz Ali Bey.
Teşekkür ederim ilginiz için.
Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere.